Hoş geldiniz. Üzücü bir gelişmeyi sizlere aktaracağız. Öncelikle ekrandaki görüntünün dün Pakistan'da çekildiğini söyleyebiliriz. Dikkate alınması gereken bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Daha çok Arap basınında ve Hindistan basınında yazıyor. Özellikle Hindistan'ın Tifi Post gazetesinden okuyabilirsiniz. Şöyle düşünmeyin. Hindistan'la Pakistan düşman. Hindistan'ın yazdığına inanacak mıyız? Ama bu iddialar doğru artık arkadaşlar. Çoğu yerde dillendiriliyor. Suudi Arabistan'da Prens Selman'ın Pakistan'ın izlediği dış siyasetinden dolayı Başbakan İmran Han'a yönelik askeri darbe için çalıştığı aktarılıyor. Pakistan'ın Suudi Arabistan ile olan politik ilişkisini ve Suudi Arabistan'ın öncülüğünde yapılması muhtemel darbenin detaylarını sizlere aktaracağız. Bilindiği gibi Pakistan bizim kardeş ülkemiz. Azerbaycan bir, Pakistan iki. Pakistan yıllardır Suudi Arabistan'a İran'a karşı güçlü durması için destek vermiştir. Bilindiği gibi İran'la Pakistan komşudur arkadaşlar. Muhammed bin Selman'ın izlediği batıya köle olma siyasetini izledikten sonra Pakistan, Suudi Arabistan olan desteğini azaltmıştır. Yani oradaki Muhammed bin Selman'ın gerçek yüzünü görmüş ve Pakistan, Suudi Arabistan'a olan desteğini giderek azaltmıştır. Tabii ki de burada Türkiye politikası etkili, Suudi Arabistan'ın Türkiye'ye karşı kirli oyunları, Pakistan'la bizim aramızın iyi olması gibi nedenler İmran Han'ın Suudi Arabistan'a karşı tavır almasını sağlamıştır. Suudi Arabistan öncülüğünde bilindiği gibi size Yemen videosunu anlatmıştık. Suudi Arabistan öncülüğünde Yemen'de İran destekli Husilere karşı yürüttüğü savaşta kırk bir ülkenin bir araya geldiği teröre karşı İslam İttifakı adı altında bir koalisyon gücü kurulmuştu. Bu koalisyon gücü ne yazık ki teröristleri vuracağına gidip masum Yemen halkını vurdu. Özellikle Seba'da, bunun dışında Aden'de bayağı büyük olaylar var biliyorsunuz. Her neyse, koalisyon gücüne katılan ülkelerden birisi de kimdi? Pakistan'dı. Aslında Pakistan bu koalisyona her zaman uzak duruyordu. Yani Pakistan bu koalisyona katılmak istemiyordu. Ama Muhammed bin Selman ve Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısıyla Pakistan eski Kara Kuvvetleri Komutanı Rahil Şerif bu koalisyona katılmak istediğini açıkladı ve bu da kabul edildi. Fakat bu çok eski bir olay. Bu zaman İmran Han yoktu arkadaşlar o zamanlar. Koalisyon gücünün başkomutanlığına kim atandı? Tabii ki de eski Kara Kuvvetleri Komutanı Rahil Şerif atandı. Bilindiği gibi Yemen'deki askeri hareketinin en ince noktasına kadar Rahil Şerif sorumluydu. Amerika ve Suudi Arabistan'ın Şerif'i seçmesinin iki sebebi vardır. Birincisi, Pakistan ordusunda önemli bir yere sahip olduğundan ve başarılarından dolayı onu ödüllendirmek. Daha doğrusu tabii ki de bu bahane arkadaşlar, pohpohlama konu. Pakistan'ın gelecekteki tek lideri yapmak. Kısaca Şerif, Suudi Arabistan'ın vefalı köpeği haline gelecektir. Amaç budur.
Gazetenin iddiasına göre Şerif ile Pakistan'ın şu anki Genelkurmay Başkanı Bajwa ile gizli bir görüşme yaptığı aktarılıyor. Bakın bu çok kritik bir nokta. Neden darbe olabilir diyoruz? İşte bu yüzden şu anki Genelkurmay Başkanı Bajwa ile gizli bir görüşme yapmış. Görüşmenin Muhammed Bin Selman'ın Pakistan Başbakanı İmran Han'a darbe hazırlığını tamamladığını ve planların düzenli bir şekilde yürütüldüğü aktarılıyor. Ne yazık ki darbe ihtimali hiç uzak değil. Çünkü Suudi Arabistan Pakistan'a petrol sevkiyatını durdurdu. Keşmir sorununda Pakistan'ı değil Hindistan'ı destekleyeceğini ilan etti. Bilindiği gibi arkadaşlar Hindistan'la Pakistan arasında Jammu ve Keşmir'de büyük sorunlar yaşanıyor. Tartışmalı Ladakh bölgesini Hindistan işgal ediyor. Biraz da olaylardan bahsedelim. Almanya'nın iki yüzlülüğünden, her zaman Almanya'nın teröristlere verdiği destekten bahsedeceğiz. Hindistan güvenlik güçleri dün yani yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmide Keşmir, Srinagar'da sokakları kapayarak halkı halka eziyet etmeye devam ediyor. Keşmir bilindiği gibi Birleşmiş Milletler garantili bir yer. Fakat tabii Birleşmiş Milletler garantili ise aslında orada hiçbir zaman Birleşmiş Milletler'in bir şey yapmadığını görürsünüz. Kendi kaderini tayin hakkı için savaşıyor ve Hindistan'ın bölgedeki on yıllardır süren askeri işgaliyle uğraşıyor. Bunlardan birazdan bahsedeceğiz ama şimdi Almanya'nın Pakistan'a yaptığı ayıptan bahsedelim. Pakistan geçen gün Almanya'dan denizaltı bataryalarını daha uzun süre yüzeye çıkarmak zorunda kalmadan şarj edebilen havadan bağımsız Tariq E I P sistemine erişim talebinde bulundu. Yani bunu bize satın dedi. Almanya'nın cevabı ne oldu? Şansölye Angela Merkel başkanlığındaki üst düzey bir Alman güvenlik heyeti Pakistan'ın denizaltılar için haftalarca su altında kalmalarına izin verecek havadan bağımsız Tariq E I P sistemleri sağlama talebini geri çevirdi. Şaşırdınız mı? Şaşırmadık tabii ki de. Şansölye Merkel'in başkanlığındaki Alman Federal Güvenlik Konseyi'nin aldığı karar Pakistan Büyükelçiliğine de iletildi. Pakistan envanterindeki denizaltılar için iyileştirme Çin'de yapılacak arkadaşlar. Çin-Pakistan ortak projesi kapsamında üretilen Yuan sınıfı denizaltılar için bunların kullanılması düşünülüyordu ama Almanya satmadığı için artık kendileri üretmeye çalışacak. E I P sistemi dizel motorların bir hafta veya daha uzun süre atmosferik hava olmadan çalışmasına izin vererek denizaltılarının savaş yeteneğini arttıracaktır. Evet, bilindiği gibi Hindistan Savunma Araştırma ve Geliştirme Örgütü donanmanın denizaltılar için ihtiyaç duyduğu sistemleri yerli olarak geliştiriyor. Şöyle bir yorum yapabilirim arkadaşlar. Ben bilgisayar mühendisiyim ve okulda okuduğum zamanlarda bir ders videosu izlemeye çalıştığımda bilgisayar mühendisleri ile ilgili yazılım dersleri, neredeyse bütün donanım derslerinin Hintliler tarafından çekildiğini görmüştüm YouTube'da. Herhangi bir başka kaynak yok. Türk kaynak zaten hiç yok. Türk kaynağı geçtim, yani başka Avrupalı kaynak bile yok. Hintliler yazılım alanında gerçekten bir numara. Zaten çok üst düzey Adobe, Google gibi şirketlerin yöneticilerine bakarsanız hepsinin Hintli olduğunu görürsünüz. Yani adamlar gerçekten donanım ve yazılım alanında çok gelişmişler. Neyse, konumuzu saptırmayalım.
Pakistan gözlemcileri Almanya'nın Pakistan'ın talebine karşı sert bir tavır almasının başlıca nedeninin özellikle Pakistan'ın eskiden Kabil'deki Almanya Büyükelçiliğine düzenlenen bombalı saldırıyı hala unutmadığını gösteriyor. Faillerini tespit etmede işbirliği yapmaması Pakistan'ın Almanya'nın bu kararı almasına sebep olmuş inanıyorsanız. Keşmir Anlaşmazlığı Hindistan ve Pakistan'ı içeren uluslararası bir silahlı çatışma olarak sınıflandırılıyor ki tamamen yanlış, orası Pakistan'ındır. Her iki ülkede Keşmir için kırk sekiz, altmış beş ve bin dokuz yüz doksan bir olmak üzere üç büyük savaş yaptı. Jammu ve Keşmir'deki yerli silahlı gruplar bin dokuz yüz seksenlerin sonlarından beri Hint yönetimine karşı direniyorlar. Çeşitli insan hakları örgütlerine göre bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana çatışmalarda binlerce insan öldürüldü. İşkence, zorlamalar, tecavüzler, keyfi gözaltılar ve sivillere yönelik ölümcül silahların kullanmanın yanı sıra medya sansürü ve gazetecilere yönelik saldırılar da var. Ki açıklama saçma olmuş. O kadar insan ölüyor, hala gazeteci diyorlar. Burada önemli olan insanların ölmesi. A B D merkezli bağımsız bir sivil toplum örgütü olan Gazetecileri Koruma Komitesi'ne göre de çok büyük şiddet olduğu aktarılmış. Fiziksel saldırıların yanı sıra Keşmir'deki Hintli yetkililer Keşmir'deki gazetecileri gizlice susturmaya başvurdu. Bu liste uzun, neredeyse her gün Keşmir'de gazeteciler çağrılıyor, rehin alınıyor ve vuruluyor. Aile üyeleri taciz ediliyor, hatta tutuklanıyor. Evet, ne yazık ki Pakistan'ı zor günler bekliyor. Sonsuza kadar Pakistan'ın yanında olduğumuzu da bir kez belirtmekte fayda var. Hoşça kalın.
Mister President's address to the Pakistani Parliament today, I can safely say that he can win the next election in Pakistan. I've seen the government benches uh, thumping their desks like they did today, but I've never seen the opposition join in thumping the desk and appreciating the speech like that happened today. So it, it's a great tribute to, uh, tribute to you, Mister President. It shows that the love and affection people have in Pakistan, no matter which political side, political opinion they belong to, it just reflects uh, the way they perceive you as someone who stands.